Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız umarım iyisinizdir yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilsinizse kanalıma abone olup ve bol bol yorum yazmayı unutmayın şimdi ise geçelim videomuza yakışıklı oyuncu şükür yeni yeni sizler için videomu takip etmedim evet videomuzun sonuna geldik sizlere iyi şeyler diliyorum hoşçakalın thank <music> you. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова